Misafirperver bir milletiz biz. Tayvanlı bir turist bunu yaşayarak tecrübe etti. Erzincan Kemaliye'de çadır kuracak alan ararken kendini sıcacık bir karşılamayla sıcak bir odada buldu. Yaşadığı şaşkınlığı ve mutluluğu da kendisi kayda aldı.
How much I should pay?
No, no need to pay.
No.
<laughs> That's okay.
Erzincan'a gelen Tayvanlı turist ücret ödemek istedi, muhtar kabul etmedi.
Üşürsen bunu al üstüne. Üşürsen onu al üstüne, bunu al üstüne.
Kamp yapmak için Erzincan'ın Kemaliye ilçesine gelen Tayvanlı motosikletçi Bing, köy misafirperverliğinin en güzel örneklerinden biriyle karşılaştı.
Yeah, yeah.
<laughs> It's okay.
Yes, I'm not. I'm fine.
Başpınar Köyü muhtarı Recep Sipahi, seyahati sırasında köylerine uğrayan turisti ücretsiz olarak konuk evinde misafir etti ve yemek ikram etti.
Uh, can you come with me?
Tuvalet kırık, şuraya bak, şuraya. Şuraya.
Konaklama ve yemek için ücret ödemek isteyen Bing'in teklifini muhtar kibarca reddederek genç turistin gönlünü kazandı. Tayvanlı turist yaşadığı misafirperverlik karşısında duygularını kamerayla kaydetti.
I ride into villages. I ask around is any wildlife here, and they they show me this room, and they give me this food, and I want to pay, but they refuse to accept my money.